Vallahi çok acıkmışım. Hadi ben bir şey yemedim de senin bu kadar acıkmanı anlamadım.
Hiçbir şey yemedim dilimin evinde.
Niye? Yemeğine ilaç atar diye mi korktun?
Ha ha.
Vallahi ben olsam korkardım. Seni böyle yiyecek gibi bakıyorum.
Sen bırak şimdi onu. Evet. Seni dinliyorum. Birlikte bir yemek yiyelim. Konuşmak istediğim şeyler var demiştin. Selin.
Hı. Bir dakika.
Bak anladım, tamam mı? Yalan söylediğin için üzgünsün. Bunu daha fazla mesele haline getirme artık.
Sen benim yalan söylediğimi... Yani sen...
İkimiz de sürekli yalan söylüyoruz. Ve ikimiz de alışkın değiliz. Ailene yalan söyledik. Öncesinde de şirkettekilere aynı evde yaşadığımızı söyleme demiştim. Üstüne Alara'yı idare etmek zorunda kaldık. Sen benim için gerçekleri sakladın, ben de senin için. Bu işte birlikteyiz. İkimiz de böyle olsun istemedik ama hayat bizi bir şeye sürükledi.
Biz ne yapacağız Demir?
Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Her şeyi bir günde çözemeyeceğimiz ortada. Bugün yeterince yorulduk zaten. Şirkette işin yoksa direkt eve geçelim mi? Ben dün gece hiç uyumadım ve kendi yatağımda daha rahat ediyorum.
Haklısın. İnsan kendi yerini arıyor. Otobüslere kalkmak üzere.
Ay dur, Selin arıyor.
Alo anneciğim. Otogarda mısınız?
Otobüse binmek üzereyiz Selin'cim. Merak etme, geliriz biz yine. Üzülme sakın, tamam mı?
Tamam anneciğim. İyi yolculuklar. Bu iki günde size yaşattıklarım için özür dilerim. Ama bir dahaki gelişinizi unutturacağım. Söz.
Tamam kızım. Hadi öpüyorum seni. Bak baban da selam söylüyor. Allah'a emanet ol.
Sen de selam söyle. Kendinize iyi bakın, tamam mı? Bak gidince mesaj atmayı unutma. Öpüyorum ikinizi de.
Ay. Hadi işimize devam.
İyi misin?
Terim Hanım'la uğraşırken unutmuştum. Hatırlayınca yine kötü oldu. Şimdi o ev bomboş gelecek. Hep böyle oluyor biliyor musun? Yani uzun süre görmeyince bir şey yok. Ama bir kere görünce yani işte alışıyor insan. Şimdi bütün odalarda izlerini arayacağım. Demir, ara babanı gelsin. Bizimkiler gitti işte.
Lütfen özel hayatımla ilgili konuları bana bırak, olur mu? Bu konuda da ısrar etme.
Gelmesini istememenin bizimkilerle bir ilgisi yoktu değil mi? Senin babanla aranda başka bir sorun var.
Selin, şu konuyu kapatır mısın artık? Hadi bitirdiysen kalkalım.
Ya dolu diyorum işte, dolu diyorum. Neyi anlamıyorsunuz? Dolu!
Benim Selin, iyi misin? Yardıma ihtiyacın var mı?
Yardıma değil ama yeni bir telefona ihtiyacım var. Çünkü bu pert oldu.
Ayağın nasıl?
Ağrıyor. Ya şu halime bak ya.
Ah. Ya yok artık ama ya.
Ya söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum ama ya denize atlamak nedir Selin? Yani gerçekten inanamıyorum sana.
Sus Demir. Bence hiçbir şey söyleme. Çünkü bunların hepsi senin yüzünden. Yeni telefon almam bunların hiçbirini değiştirmiyor. Ayrıca bu kıyafetlerin parasını sana ödeyeceğim.
Güle güle giy. Çok yakışmış. Telefonunu denize düşürdüğüm için özür dilerim.
Denizde beni kurtarmaya çalışmadığın için teşekkür ederim.
Ne yani, bana güvenerek mi atladın denize?
Ya, hayır ama bir insanız yani. Ayrıca ben senin yerinde olsaydım boğulur mu diye endişelenirdim.
Sen benim yerimde olmazdın çünkü ben kalkıp da bir telefonun peşinden denize atlamazdım Selin. Ayrıca o kadar kendinden emin görünüyordun ki hiç boğulacağını düşünmedim.
<laughs> O yüzden mi bağcıkların açık?
Tamam, biraz korkmuş olabilirim. Çıkmasaydın atlayacaktım.
Yüzmeyi biliyorsun değil mi?
Bir yerde durup havlu almamızı ister misin?
Bunları alacaksın avlu alsaydın o zaman. Hiç komik değil, gülme ya.
Tamam, sustum.
Selamlar.
Aa, hoş geldiniz. Hoş geldin Aydacığım.
İlk biz mi geldik?
Merve'ler yolda. Geliyorlar. Ay ne getirdiniz bize böyle?
Selin'e doğum günü hediyesi.
Ay ne zahmet ettin kızım. İyi etmişler, iyi etmişler. Ver bakayım sen onu bana. Na. Sen gel bakayım Aydacığım. Biz içeride bunları yıkayalım, servise hazırlayalım. Gel, gel bakayım. Hı. Hı, gel bakayım sen.
Geldin kızım. Merhaba, hoş geldin.
Merhaba.
Gel.
Ayda gel bakayım buraya. Çok yakışıyorsunuz birbirinize.
Öyle mi?
Sevgilin değil mi o çocuk? Hı?
Demek bu sakızın veterineri sensin.
Sadece onun değil. Aynı zamanda Çişi'nin, Mösyö Tospa'nın ve Karamuk'un.
Karabuk. Karabuk kim ya?
Mahallenin köpeği.
Ha.
Diğerlerine bakmaya geldiğimde rastlaşıyoruz bazen. Ona da bakıyorum.
İyi, güzel, aferin. Aferin. Bu sokaktaki canlardan da sorumluyuz biz, değil mi? Kim bakacak onlara? Sen, ben. Çok güzel bir iş yapıyorsun. Aferin, aferin. Güzel.
Teşekkürler.
Güzel.
Bu da sonuncusu. Hmm. Mis gibi oldu, mis gibi. Ah! Ay, yemeyin onu.
Merak etmeyin. Beş saniye kuralı. Üstelik yemeden üfledim.
Demir'e ulaşamadım mı daha? Ortalık nasıl? Demir ağzından kaçıran yok değil mi? Yani şimdilik yok. Şu akşamı atlatsak başka bir şey istemeyeceğim.
Aa, hoş geldin canım.
Merhabalar.
Ne var ne yok?
İyiyim, siz de iyisiniz.
İyiyiz, iyiyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Aldın mı dediğimi?
Aldım aldım. Gelmeden önce nikah dairesine uğradım. Tüm belgeleri teslim ettim.
Hı?
Yarın sabah işimiz tamam.
Gerçekten.
Gerçekten.
Çok pis sarılasım geldi de şimdi herkes anlar.
Ya aşkım şimdi bu bana söylenecek şey mi ya? Zaten zor tutuyorum kendimi ben.
Tamam hadi gittim ben o zaman.
Git hadi.
Ellerinize sağlık Leyla Hanım.
Afiyet olsun Muharrem.
Merhabalar.
Hangi oda? Hangi kapı? E, nerede fotoğraflar? Ha, sen geliyor musun? Tamam. Tamam.
Nerede kaldı bu kız?
Demir'in telefonu hala kapalı. Mesaj da attım ama.
Ya senin de telefonu kapalı. Aklıma kötü şeyler gelmeye başladı artık.
Belki rahatsız edilmek istemiyorlardır.
Yok canım, hiç sanmam. Olabilir mi? İbo olabilir mi cidden öyle bir şey?
Neden olmasın? Ya bugün havada aşk kokusu var. Ya belki de tek soluyan biz değilizdir. Hı?
Aa, çelenk geliyor ayol. Aa, çok güzel değil mi?
Esenlikler dilerim. Esen Hanım.
Aa, çok hoş değil mi ayol? Nereden çıkmış bu böyle?
Uhu, Ferruh Bey. Hiçbir şey yemediniz. Buyurun.
E, çok sağ olun ama pek iştahım yok.
Ferruh Beyciğim, eğer yanlış anlamazsanız size bir şey söyleyebilir miyim?
Lütfen söylemeyin Azmiye Hanım.
Ama sizin iyiliğiniz için.
E, madem ısrar ediyorsunuz.
Acaba diyorum, şu papyonu bir çıkarsanız, bir de öyle görsek.
Papyonu mu?
Hı hı.
Neden?
Şunu bir tutarsanız.
Hı?
Hı hı. Hı.
Ama ne yapıyorsunuz?
Hı, ama panik yapmayın Ferruh Beyciğim. Sadece bakacağım. Aa.
Şöyle.
Lütfen Azmiye Hanımcığım, rica edeceğim, yapmayın, bırakın.
Şimdi hallediyorum. Bir kıpırdamazsanız yalnız Ferruh Beyciğim tabaktakiler dökülecek.
İnsanlar yanlış anlayacak. Ne olur yapmayın. Azmiye Hanım.
Ferruh Bey. Aa. <laughs> Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Hah bak geldi işte yüzsüz. Patronum diye işleri kıza yıkıp bir de utanmadan doğum gününe gelmiş. Dur ben bunun bir ifadesini alayım.
Ay bir dur Semih, otur oturduğun yerde. Bak yanında arkadaşı var. Bu akşam gerginlik istemiyorum.
Ee, hangisi senin babası?
Bana öldürecekmiş gibi bakan.
Çok kötü bakıyormuş hakikaten. Ben seni korurum.
Ben hemen geliyorum.
Merhaba canım.
Merhaba.
Ben Selin'in eski ev sahibiyim.
Ben de eski müşterisiyim. Alara.
Firuze.
Verandadan içeri gir, sağdaki ilk kapı. İçeride fotoğraf, film, hafıza kartı ne bulursan hepsini topla. Hiçbir şey bırakma.
Ev çok kalabalık. Ya biri görürse?
Ben sana gözcülük yapacağım. İşaretimi bekle.
Ben Demir Bey'i arayacağım ha.
O zaman bildiğimizi öğrenir.
Ee, bir şey uyduralım. Ee, senin yanınızda mı ulaşamıyoruz falan diyelim. Hı?
İbo onu aradı çoktan. Demir'in de telefonu kapalı.
İbo biliyor mu?
Biliyor.
Selin kimseye söylemeyin demedim mi? Sen niye İbo'ya yumurtladın hemen?
Ya ben yumurtlamadım, bir sakin ol. Sadece üçümüz biliyoruz. Bağırma da öyle kalsın.
Ah, çok memnun oldum. Bir şeyler yemez misin? Ha, canım benim, geç geç sen geç. Nerede kaldı bu kız? Hayır gelişini de göremeyeceğiz. Hazırlık yapmamız lazım.
Tamam tatlım, sen hiç merak etme. Ben gözlülük yaparım. Geldiğinde de haber veririm.
Hadi fırla fırla.
Bunaltı basıyor bana gitgide.
Panik atağım geliyor benim de.
Ah.
Dur dur bekle. Çok kötüyse doktora gidelim.
Yok hayır, doktora gitmek istemiyorum. Şimdi iğne yapacağız diye tuttururlar.
Ya çocuk gibisin gerçekten Selin. Tamam ver şunları. Gel tutun bana.
Ya of, çok acıyor Demir.
Gel bakalım. Yavaş yavaş.
Tamam, tamam yavaş gidiyorum zaten.
Acele etme.
Ah. Ay Demir dur, dur.
Ne oldu?
Of ya ben sığ yeri niye derin sanıp çivileme atlıyorum ki?
Tam tersini yapmadığına dua et. Hem balıklama atlayıp başını da vurabilirdin.
Balıklama atlamayı bilmiyorum zaten.
Dur bekle.
Ah tamam tamam. Oy oy oy. Ay Demir dur dur dur. Dur.
Tamam basma üstüne.
Ne yapayım? Amuda mı kalkayım? Ay Demir kırılmamıştır değil mi?
Yok kırık olsa duramazdın.
Aa şakaya bak ya.
Şaka değil Selin. Ya incitmişsin işte. Gel. Gel.
Sen geldiğinden beri düşüp duruyorum. Ben bu kadar düşmüyordum bir kere. Ben sakar bir insan değilim ki.
Eminim değilsindir. Gel.
Yani niye gülüyorsun?
Gülmüyorum bak basamağa geldik dikkat et.
Hı, tamam dur.
Yavaş. Dikkat et.
Ay geldi geldi. Hem de nasıl geldi?
Tutun şurayı. Çantada mı anahtar? Doldurmuşsun çantanı. Tamam.
Demir bir dur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.